Evet arkadaşlar, hemen kısa bir video ile yine karşınızdayım. Şimdi önce konumuz fan motoru. Cihazlarınızı, makinelerinizi sürekli turbo modda çalıştırırsanız ne olur adlı çalışma bu. Turbo modda çalıştırırsanız bakın bu fan motoru dağılmış, görüyor musunuz? İçi parçalanmış. Bu fan motoru çok fazla turbo modda çalıştırmış. Bakın yanmış kenarı. Şu bobinler var içerisinde. Bu bobinler turbo modda çok ısındığı zaman, fan motoru da filtreden dolayı yeterli hava geçmediği zaman bu şekilde ısınıyor. Isındığında da bakın böyle yanıyor. Yani olması gereken bu, bakın görüyor musunuz? Motor böyle olması lazım. Bu yanmış. Bu artık kendini parçalamış. Makinelerinizin fan motorlarını sürekli turbo modda çalıştırmayın makinelerinizi. Gerekli. Bir de deterjan kullandığınızda makineniz bakın böyle dökülüyor. Bakın beyaz beyaz parçalar. Bu deterjan bu plastiğe zarar veriyor. Çürütüyor plastiği. Haberiniz olsun. Bakın renkleri bile değişiyor. Buna nasıl bir deterjan koyduysa makinenin tuttuğumuz yeri elimiz.